Arkadaşlar bugün evrenin en iyi süper kahramanı olacağız. Hadi bakalım ve başlayalım be. Alın lan şunu.
Oğlum niye vurarak
Neyse.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
başlıyorsun?
Oo, ben gittim arkadaşlar. Şimdi fabrikalarımızı oluşturacağız ve fabrikadan kazandığımız paralarla kendimize çok güzel süper kahraman kostümleri alacağız. Ayrıca ben örümcek adamım arkadaşlar. Yani efsane örümcek özelliklerim olacak beyler. Bittiniz siz.
Göreceğiz.
Hayırdır lan, ben de Thor'um oğlum. Çekicimi alacağım, geleceğim kafana vuracağım.
Oha, Piwe'ye bak.
Göreceğiz.
Piwe?
Oo, ne yap?
Bak nasıl geliyor oğlum? O ne lan öyle?
Geleceğim birazdan bak.
Bu ne yapmış lan?
Vay gelme. Oha!
Uhu.
O ne? Iron Man olmuş. Iron Man füzeleri var.
Uhu.
Çalacağım. Çalacağım özelliklerini.
Nasıl çal? Hayır dur dur oğlum ya niye beni?
Aha.
Aa hayır almasana.
Aha. Lan al lan bunu. Allah, ne yapıyorum lan ben?
Aa,
Aldı lan.
Ne oluyor? Aa, yürü git.
Oğlum.
Al lan.
Ah.
ben de geldim.
Oğlum çalmayın benim büyülerimi ya.
Vallahi <laughs> hepimiz çalıyoruz arkadaşlar. Lan yürü git. Al lan şu füzeyi.
Gel lan buraya.
Aa, oha.
Alın lan bunu.
Lan al lan Piwe. Al lan tezgah.
Gel lan biraz yumrukla vurayım.
Vallahi arkadaşlar hemen savaş başladı. Neyse hemen bir yerimize gidelim. Hızlıca paramızı bir alalım şuradan ve devam edelim be. Her şeyi alalım be. Çok iyi. Şimdi şöyle uzaktan bir de şöyle bir ufak bir füze atalım bir tezgaha.
Oo.
Lan atamadık da.
Ha, gelmedi ki. <laughs> Al lan bu lazerleri o zaman he.
Allah şu gelmiştir o zaman. Lan o da gelmedi.
Lan ya.
Ah tamam, artık bu ne? Of be, kırmızı halı aldım arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar, tüm fabrikalarımız hazır. Şimdi buraya da artık özelliklerimizi almaya başlayalım. Bu neymiş lan? Bir dakika, A atıyorum.
Emirhan.
O, oha.
Al lan bunu.
Lan lan lan, o çekiç ne?
Al lan bunu.
Hayvan herif, o çekiç ne? Al lan sen de şu füzeyi o zaman.
Ben sana demedim mi çekiçle kafana? Al lan.
Aha işte bu.
Sen bana mı füze atıyorsun lan? Bekle bekle.
Sana atıyorum oğlum.
Şu al bakayım bu.
O lan özelliğimi çaldı. Lan pilava bak, pilava.
<chuckles>
Al lan şunu.
Lan pilav.
Uuu.
Al lan bunu pilav.
Gel lan buraya.
Vallahi şuradan arkadaşlar bir özellik daha alalım. Bu neymiş bakalım. Oha bir dakika, ne yapıyor?
Dur ben de alayım.
Bu ne lan? Ne kadar dandik bir özellik. O
Aa bu ne ya?
Kafana attım yalnız.
al lan şunu. Beyler baksanıza bana.
Al lan atıyorum ben de sana.
Bu ne oğlum, ne kadar dandik bir özellik lan bu. Takla atıyorum arkadaşlar.
Aa.
Hop, artık bir duvarları da almaya başlayayım ben kardeşim. Vallahi mis gibi. Oh, güvenlik duvarımı da aldım. Hadi gelin lan. Hadi özelliklerimi çalın bakayım nasıl alacaksınız.
Aldım ki. <chuckles>
Gel açtım Tekza, gel gel güçlerimizi birleştirelim.
Ben de çaldım bu arada.
Hop şaka.
Lan oğlum. Ya bak bu yok, ben bir daha güvenmeyeceğim.
<laughs> Tezgaha tezgah yaptık arkadaşlar.
Bak ya bir de dediği şey, lafa bak. Oğlum sana şu çekici var ya bir atarım kafana tok diye bir gelir var ya.
<laughs> Oğlum bir susar mısın? Ben buraya ağaç koydum bir kere. Bak bak bak, tipe bak. Ne oldu lan? He?
Gel gel. Al o zaman lan bunu al.
Ne oldu? Gelmiyorum. He?
Aa kapıdan geçmiyor.
Hadi gel, hadi bak buradayım, burada, gel gel.
Oğlum dur seni.
Lan lan Piwe ne yaptın oğlum,
<chuckles>
Ana uçarak girdim lan içeri de öldüm.
duvar. <laughs> Lan ya ölürsün tabi oğlum. Lazer var hem de üst düzey güvenlikli. Hadi bakalım.
Çıksan ya bir dışarı, bir şeyler göstereceğim sana.
Lan çıktım lan he. O oha oha.
Oho ne yaptım lan ben?
Manyağa bak.
Uçuyorum.
Lan ne oluyor? Uçuyor mu?
Al lan bunu.
Vallahi uçuyorum.
Oo, bir adamlar uçmayı buldu, biz de buradayız işte arkadaşlar ya.
Emirhan bir gelsene.
Gel gel. Gel lan hadi.
Gel hadi gel. İçeri.
Aa, aa! Lan vuruyor bir de bana.
Oğlum bak.
Ta dışarıdan vuruyor.
Çıldırtmayın lan insanı. Lan pilav.
Aa, taç var lan burada.
Uçarak gidiyorum.
Beyler bir gelin valla şu haritayı bir keşfedelim. Ne var ne yok ya burada.
Olur.
Çünkü bu şehir arkadaşlar artık bizim himayemiz altında. Artık bu şehrin koruyucuları biziz be. Woohoo.
Ya.
O ne lan, orada çok kötü bir alan var. O ne?
Hiçbir şey yok ki burada.
Oğlum binalar yamuk lan buradaki. <laughs>
Bu ne lan?
Baksana neler yapıyorum oğlum ben. Çok iyi lan.
Eğer buradaki canavara 100'den fazla hasar verirsen diyor ödül alırsın diyor. Bir dakika, burada canavar mı var?
Ne? Nerede lan o canavar? Çık, çık lan ortaya.
Lan lan o ne yapıyorsun oğlum? Ulan al lan sen de şunu.
Oğlum biraz heyecanlandım, heyecanlandım hey.
Yürü git lan. O lan o.
Lan oğlum bak çekici fırlattırma şimdi kafana.
Neyse ben gidiyorum ya valla. Bu nedir arkadaş, örümcek adam olduk, hiçbir şey yapamıyoruz ya. Ama birazdan ben ağ falan atmaya başlayacağım, sizi hapsedeceğim. <laughs>
Gel bakalım buraya.
Ha öyle mi olmuş?
Aa, bura nereye lan?
Al lan bunu.
Aa, liderlik yeri mi acaba burası? Bu ne?
Bakayım.
Bu nedir lo?
Ve hiçbir şey olmuyor.
Ben gidiyorum ya valla.
Al. Ben de gidiyorum. Bay bay.
Ben gidip biraz para kazanıp da özel güçlerimi açayım dur.
Şöyle biraz tezgaha bir füze atarak gideyim ya.
Oh! Oh oğlum yukarıdaki kim? Bu kim?
No lan! Boss geldi. Kaptan Amerika canavarı. Gel lan buraya.
Hani la?
Beyler saldırın.
Oha!
Oha!
Saldır.
Birlik olun. Saldırın, birlik olun, birlik olun.
Saldırın. Allah, al şu füzeyi. Geber.
Çekici atıyorum bekle.
Al, ben de ağ atıyorum beyler, vurun.
Attım. Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Hey!
Vur lan.
Vallahi Allah.
Bizden korktu galiba.
Al lan şu ağları, gel buraya gel. Gel buraya. Hop şuradan da şöyle füzeleri attım arkadaşlar, vurun.
Vur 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 vur.
Bundan bayağı para mı çıkacak şimdi bunu öldürsek?
Bu ne oğlum beyler, aman diyeyim ha, aman valla çok kuvvetli bir şeye benziyor bu, kocaman lan.
Ya biz bunu yıkarız ya 3 kişi bence birlik olarak.
Değil mi? Aa, vurmaya başlıyor. İmdat imdat imdat.
Oh.
Allah.
Yardım edin.
Allah'ın Allah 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 belası.
Oğlum çekici attım, kalkanıyla korudu lan kendisini, vay eşek.
Allah. Oha, koruyor moruyor bir de ha. Lan gel lan buraya.
E ya.
Lan Allah sana tekme tokat dalarım ha ben.
Beyler varınızı yoğunuzu verin.
Abo.
Canı doluyor bunun.
Lan dolmaz lan.
Az canı kaldı.
Dolarsa biz de tekrar vururuz. Aa öldüm.
Oha.
Oo!
Kanın yerde kalmayacak
Vallahi öldüm.
Emirhan kandı.
Emirhan. Vur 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 canı
Bir dakika geliyorum.
Aynen öyle.
Bir dakika üst kata çıkıp yeni özellikler açmam lazım.
Evet.
Aha lan param yetmiyor yeni özelliğe, geliyorum beyler.
Ben de öldüm ya.
Hadi ölecek. Aman pilav dikkat et. Tavuk pilava etti oğlum adam seni ya.
Gelin buraya.
Geliyorum.
Yardım lazım beyler.
Al lan şunu, al lan.
Çok güçlü bu.
Tekme tokat ve kaç kaç. Aa kaç.
Geliyorum kurtarmaya. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Ulti açtı adam.
Ölecek vallahi ölecek. Beyler dikkat edin. Bir dakika tekme tokat dalacağım. Al. Kaç.
Abi nasıl Kaptan Amerika?
Abo. Vallahi bu nasıl oğlum, Kaptan Amerikalar normalde iyidir. Vallahi herhalde büyülemişler bu Amerika'yı be.
Vallahi bu başka bir canlı yaratık.
Gelin lan buraya.
Bu kim ya?
Harbi Kaptan Amerika olmuş bu ya.
Vurun
<laughs>
Lan aa Tex öldü.
beyler, öleceğim, yardım.
Pilav pilav ölme la.
Oğlum çok az canım. Oğlum 91 canı kaldı. Vurun şuna.
Aa ölecek ölecek ölecek. Aa öleceğim.
Beyler ben alıyorum bunu.
Geliyorum.
Hayır.
Ben alıyorum bunu.
Lan ben niye hasar veremiyorum buna? Aa, bir dakika.
Kurtarmaya geliyorum.
Tam kafasına şöyle atarsak helal, vurun. Allah.
Çok az canı kaldı.
Ne biçim vuruyor valla.
Geldim kurtarmaya.
Hadi.
Allah'ım bunu.
Yardım lazım.
Vur.
Uçtum ben.
Geldim yardıma.
Vur tezgah, helal lan.
Allah'ım bunu.
Öldü be.
Öldürdüm.
Ne oldu lan? Amerika mısın nesin? Harbi ne oldu?
Oo, bak ne geldi.
Ne?
Abi gelsene biraz.
Aa lan bana niye böyle şeyler gelmedi?
Gel gel.
Oha.
Uhuhu,
<laughs>
Abi kıskandım arkadaşlar.
uhuhu.
Benim şu anda acilen yeni özelliklerimi açmam lazım. Koş koş, yeni özellikler açacağım lan, param bitti. Hayır.
Ya yeni özellikleri açsan ne o ne olacak yani?
Oğlum görürsün lan birazdan, ben örümcek adam, örümcek adam biliyor musun? Spiderman. Oh, bu ne lan?
Derdime derman Spiderman.
Oh beyler, şans bloğu aldım.
Nerede?
Bir dakika gelsenize, şu şans bloğunu açalım.
Nasıl? Tamam aç bakayım.
Açıyorum.
İçinden çıkan benim olsun mu?
Yok ya, pışık yağlı kaşık. Hop açtım. Oh bu ne? Bu ne lan?
O.
Oh!
O ne lan?
Bu ne? Gel lan buraya.
Oğlum Thanos'un eldiveni mi?
Gel buraya.
Bu ne öyle? Gel lan buraya.
Gel buraya. Oğlum harbi Thanos'un eldiveni gibi. Al lan şunu.
Aa, öldüm lan.
Öldürdüm vallahi, parçalara ayırdım arkadaşlar. Tamam. Lan pife bak, 3. kata geçmiş.
<laughs>
Bak bak nasıl gülüyor abi, arka planda adam gelişiyor arkadaşlar.
Ulan pilav.
Sıra bizde lan. Ulan bak ya.
Harbi ya.
Aa bu neymiş? Bir dakika, yeni özellik aldım arkadaşlar.
Aha.
Bu ne özelliği lan? Bu ne? Oh. Ne oluyor? Bir dakika dur lan.
Gel buraya.
Dur. Özellik deneyeceğim. Bir dakika.
Bibe çık dışarı.
Çıkayım mı dışarı?
Bir dakika Tekza bir dursana. Senin üzerinde bir deneme yapmam lazım.
Evet.
Şöyle bir.
Benim üzerimde deneme.
Oo!
Lan oğlum benim üzerimde deneme.
Oğlum üzerine yapışıyorum. Çok iyi. Bir dakika şimdi şuradan şöyle. Aa! Oha!
Ya lan. Oğlum pilav sen var ya kaçındın ki?
Oğlum gelin lan buraya.
Gel lan buraya.
Allah'ım bu yumruğu.
Gel lan buraya.
Alevli yumruk. Aa, öldüm
Oha.
<laughs> Sen
lan.
Lan pilav yürü git.
de gel bakalım.
Lan a.
Uhu.
Al lan şu tokadı. Tekme tokat dalarım ben sana. Oha!
Allah be.
<laughs> Piveyi arkadaşlar Tekza'nın lazerine fırlattım ya resmen.
<chuckles> Nasıl?
Benim lan senin. Gel buraya o zaman, ölme zamanı gelmiş Emirhan.
Aa, gelme.
Aa, o ne oğlum? Elektrik.
Al lan.
Lan oğlum. Sen bunu istedin o zaman.
Oğlum gel lan gel, bunu istedim.
Gel buraya.
Al oğlum. Hı, hayır.
Öyle mi? Öyle mi? Gel buraya.
Al lan şunu. Al şunu da işte bu.
Oğlum öl artık. Aa!
<laughs> Bir dakika arkadaşlar, şuraya bir örümcek ağıyla tutunmak istiyorum. Yok abi tutunamıyorum ya. Henüz çok profesyonelsiz bir örümcek adamız. Evet, profesyonelsiz biraz garip bir cümle oldu. Neyse sorun değil. Yakında çok profesyonel bir, Allah, örümcek adam olacağız. Bu ne lan?
5 liralık örümcek adam.
Bu ne? O ne oluyor lan? Ne yapıyorum lan ben? Aa, vurma lan. Aa!
Lan pilav.
Ah! Senden çık.
Hayvan ya, vallahi ne biçim vurdu.
Gel buraya, gel buraya.
Acımadan vuruyor bir de ya. Gelin lan buraya, alın lan şu ipi.
Oğlum bak bana hareket
Acımasız ya.
Al lan şunu da.
yapmayın.
Aa!
Al.
Hareket yapmayın.
Hı.
Emirhan bak pilavı öldürüyordum. Sen nereden çıktın?
Al oğlum.
Aa!
<laughs> Lan pilav ne yapıyorsun?
Gel buraya lan. Gel lan.
Ne yapıyorsun oğlum? Gel lan buraya, al lan.
Aa, o ne lan? Tek attın.
Oğlum ben diyorum yani, ben de az değilim yani. Arkadaşlar çaktırmayın, şansa bala tutturdum vallahi.
Vallahi biraz hafife aldık ama neyse.
Yani gördün mü işte, alma yetimin ahını verir aheste aheste.
Evet evet ondan.
Hayır ya.
Öyle bir şey miydi? Herhalde öyleydi herhalde ya. Vallahi çok
Öyleydi.
Öyle bir şeydi.
karıştırdım arkadaşlar. Neydi lan? Aa!
Lan kapımın önünde bekliyor ya. Şapşal şey ya.
Oo ben mi fırlattım seni? Gel lan buraya.
Oğlum harbiden sen ne yapıyorsun? Gel lan gel, yapışacağım oğlum yakana. Buradayım lan.
Oğlum bak 2 v 1 de alıyorsunuz ha.
Buradayım. Oha. Bu ne?
İkinize tekim lan hadi. Aa bak ikinizi de
Lan
Lan.
indirdim ha.
sen ne diyorsun lan? Gel lan buraya.
Gel lan gel lan.
Gel sana bir tutunursam lan, tutunamadım. Al lan şunu.
Pilav gel lan buraya, kaçma.
Allah. Oha, adamlar beni yerime gönderdi arkadaşlar. Eyvallah beyler. <laughs> Bak bak bak.
Oğlum gelsene lan, uçup durma.
Ben buradan huzurluca izleyeceğim.
Heh, böyle ölürsün işte.
Oo, bo sinirlendi tezgah. Aa, lan ne yapıyor?
Aa lan oğlum ya, bir taktik verecektim ya.
<laughs> Ne yapıyor manyağa bak.
Kapının üstünden acaba girebilir miyim diye şimdi.
<laughs> Ulan ya. Gelme gelme.
Gel ya.
Gelme.
Bak lan bunu.
Tutacağım al lan. Gel lan şunu. Al lan şu ipi.
Beyler.
Oo uçtum lan.
Beyler.
Vallahi uçurdum. Aa!
Iron Man'e dönüşmüş bu.
Oha, zırhı giymiş. Vallahi uçmaya başladı. Abo.
Uhu.
Lan Piwe yürü git.
Gelin lan buraya.
Lan gel lan buraya. Iron Man misin? Tony Stark mısın? Al lan şu ipi.
O ne oğlum?
Allah vallahi attım. Kaç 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 kaç. Topuk.
Gel lan buraya.
Şimdi şuradan bir gidelim ve arkadaşlar ağaç maç alalım.
Peter Parker.
Artık yeni kata çıkmak istiyorum be. Hadi çıkıyor muyuz? Aha, yeni kata çıkıyorum, tamam. Bu da ne demek? Yeni özellikler demek de. Piwe sen bitirdin mi lan fabrikanı?
Evet. <laughs>
Bakayım. Oo, bir dakika, benim yukarıya çıkmam lazım. Şimdi ben örümcek adam olduğum için bence tırmanabilirim rahatlıkla.
Peki Emirhan bir şey soracağım.
Evet.
Sen ağını elinden mi çıkarıyorsun yoksa üretiyor musun?
Oralara girme ya. <laughs> Şey, bazen üretiyorum, bazen üretemiyorum. Mesela bak şimdi ürettim. Gel lan buraya. Gel buraya. Lan tutamadım, kaçırdım.
Öyle mi?
Kaç kaç. Hayır bırak beni. Ah, kaçtım.
Oğlum bak. Oo ben ışınlanabiliyorum galiba.
Oha daha neler. Abi adamlara bakın arkadaşlar. Bekleyin oğlum, ben bir yeni kata çıkayım. Ve arkadaşlar artık oh tamam, yeni özellik alabiliyorum. Oha vallahi yeni özellik aldım. Bu ne lan?
Pilav.
Oha bir dakika.
Ya arkadaşlar.
Bir dakika tezgah gel lan buraya. Bir dakika seni tutmam lazım. Oha tuttum ve vurdum.
Çekti beni.
Oha. Şimdi şuradan da ben bir seni tutayım.
Bak şimdi.
Allah ne oluyor lan?
Arkadaşlar kostümlerinizi giyin artık ya.
Lan oğlum kostümü giyemedim ya ben.
Giyeceğiz giyeceğiz, merak etme. Şu an o kadar güçlüyüm ki ben. Pilav mısın nesin? Seni var ya tavuk pilav üzerine koyup yiyeceğim oğlum seni.
Hı, öyle mi olacak?
Karnım acıktı ya.
Evet evet. Hatta seni pilavsın ya sen. Seni alacağım tezgaha yerleştireceğim. <laughs> Evet bu kadar
Komik oldu.
Çok komik.
şey yeter.
Bayağı güldüm.
<laughs> 40 yıl güldük ya. Aa oğlum buradan da paramı toplayabiliyorum.
Üf.
Oh be, işte zenginlik böyle bir şey arkadaşlar ya. Valla bu ne lan? Oo, insanları kör edebiliyorum artık. Bir dakika. Şuradan bir ağ atacağım size. Ne oluyor? Kör oldunuz mu?
Uhu.
Kim lan o? Lan kör oldum.
Kör müsün? Ya harbi mi?
Oğlum o ne lan?
Lan bir dakika, ne yaptım ben az önce? Gel lan buraya. Al lan. Bir dakika kör edeceğim.
Oğlum bak şu alev eldiveni çıkarma lan.
Al lan şunu.
Aa.
Aa, ne oluyor?
Oo.
Ne oluyor?
Beni ittirdi. Lazer ittirdi.
Aa lan. Lan oğlum ne yapıyorsun lan sen? Allah şunu.
Aa, ne yaptın lan sen?
<laughs>
Tek attın yine.
Ya oğlum ben güçlüyüm, ben diyorum sana örümcek adam lan ben.
Allah Allah.
Örümcek adam arkadaşlar en iyisidir be.
Peki hangi örümcek ısırdı seni tam olarak? Nasıl bir örümcekti?
Bana nasıl bir örümcek geldi biliyor musun? Böyle tarantula gibi.
Nasıl bir örümcek geldi? Oo.
Evet ve bak bak bak.
Bayağı büyüktü o zaman.
Şu an Pive'yi görüyorum. Pive gel lan buraya.
Bana yetişemezsin, ben çok hızlıyım ama.
Bir dakika, şuradan bir ağ atacağım arkadaşlar. Körlük verildi mi lan acaba? Hiç de anlayamıyorum ki adam kör mü değil mi?
Aa, ne yapıyorsun lan?
Bak bak ne yapıyorum Emirhan, bak bak bak.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Oo!
Lan ne yapıyorsun?
Bırak saçımı.
Oha
Gördün mü ne yaptığımı?
Lan sen kimsin lan?
manyağa bak. Gel lan buraya.
Uhuhu.
Ulan ulan. Kaşındı ha, gel buraya.
Abi. Abi adamı tuttu arkadaşlar. Bırakmadı da manyak herif.
Saçımdan tuttu kaldırdı ya.
Aa, hadi bakayım evine.
Harbiden.
Hadi oğlum.
Oo, oha ben baya büyük bir fabrika koydum da. Lan Pive'ye bak. Adam bitirmiş resmen. Oha.
<laughs>
Baba nasıl gülüyor manyak gibi ya. Ben de bitiriyorum.
Bir gelsene dışarı.
Ben şu an sağlam bir gelir. Oğlum geliyorum lan, bir dakika.
Gel lan. Gel buraya gel.
Hazırlıyorum. Şu an eşyalarımı hazırlayıp geliyorum.
Gel.
Ve sen bittin bu arada, onu söyleyeyim.
Bekle. Görüş.
Ben de geleyim mi?
Bir dakika. Şimdi Texacığım başta bunu yeneceğim.
Evet.
Sonra geleceğim seni tezgaha çevireceğim. Bir dakika. Şimdi gel
Oo.
Ha, ben de seni bal kabağına çevireyim o zaman.
lan ortaya gel lan. Pilav mısın nesin, ortaya gel koçum.
Bekle. Bekle geliyorum. Şimdi neredesin?
Bak buradayım.
Tamam. 3, 2, 1.
Gel lan buraya. Lan gel buraya Allah şunu. <laughs>
Oğlum böyle haksızlık ama bu tek atıyor.
O tek at lan. Gel de seni bir bal kabağına çevireyim ya.
Ya oğlum ben dedim. Allah sen bir kör ol.
Bir örümceğe çevireceğim. O lan.
Bir dakika. La özelliklerim gitti. Allah dur. Aha geldi.
Gel gel gel.
Geldi, geri geldi. Gel buraya.
Geri gelmezse bir işe yarar mı peki?
Gel buraya.
Yaramaz. Lan oğlum. Uçtum lan.
Yarar yarar, öyle bir yarar ki. Allah şunda.
Aa kör oldum.
Ve gel buraya.
Lan.
Lan oğlum Pive ne güzel adam öldürecektim ya. Aa öldüm vallahi öldüm arkadaşlar.
Hayır lan.
Pive artık bundan sonra ezeli rakibimsin oğlum.
<chuckles> Ama sen bana tek atıyorsun.
<laughs> Harbi biraz sana tek atmış gibi oldum ama.
Ben
Beni yenebilecek kişi daha anasının karnından daha çıkmadı bile ya.
Oo!
Gelin lan yiyorsa dışarı. Hadi gel bir çekicimin tadına görmen lazım. Pilav.
Oğlum merak etme Tekzacığım, sen daha 3. kata çıkmamışsın. Biz şimdi bitireceğiz. Hepimizin kostümü olacak. Sen de kostümsüz takılacaksın. Geberteceğiz oğlum seni.
evet sen
<laughs> Bekle ben de çıkacağım şimdi.
Hop şöyle arkadaşlar. Oh be vallahi mis gibi para geliyor. Beyler süper kahramanlıkta da iyi iş varmış ha vallahi. Yeni mesleğimiz hayırlı uğurlu olsun.
Harbiden ha. Çok güzel. Deli zengin olduk.
Vallahi arkadaşlar hayvan gibi para geliyor lan. Hiç mahalleyi falan koruduğumuz da yok ha. Gerçi az önce o canavarı öldürdük ama.
Evet evet. <laughs> Nasıl bir yaratık.
Gel.
Emirhan.
Lan bak bak kapımın önünde sen ne cüretle bekliyor. Aa ne yapıyorsun? Oha ay bırak.
<chuckles> Gel buraya.
Bırak. Manyağa bak.
Kaçma.
Ol lan.
Kafanı mı tuttu o senin?
Aa!
Oğlum tuttu beni.
Ya hep sen mi bana tek atacaksın?
Hayvan herif. Manyak arkadaşlar, iyice çıldırmış bu. Bir dakika, bizim iyice güçlenmemiz lazım. Bu böyle olmayacak. Bu ne lan?
Ha.
Korktum oğlum, o ne öyle?
Kendime geldim. Oh. Ah.
Manyak pilav ya vallahi arkadaşlar. Manyadı ya resmen. Evet arkadaşlar, diğer iki özelliğimi de aktifleştirdim ve evet bakalım nelermiş beyler. Dikkatinizi çekerim ha bu özelliklerle.
Bakayım, dikkatimi çekti benim.
Hiçbir şey yapamaz.
Gel bir deneyeyim bakayım bir. Bir şeyler deneyeceğim.
Oo, bir dakika. Bir saniye, bu düşündüğüm şey mi acaba? Ne olur düşündüğüm şey olsun. Oo, abi artık örümcek adam gibi ağ atabiliyorum arkadaşlar.
Harbi mi?
Ciddi misin?
Evet vallahi bir dakika, bir yere tutunacağım da oğlum 12 saniye beklemem lazım. Peki bu neymiş? Şuna bakalım. Oo, bir dakika, bu da bayağı iyi. Bir saniye lan, ben niye yavaşladım?
Gel bak benimki de çok güzel.
Allah, ne yapıyorsun? Aa, gidemiyorum.
Hop.
Aa. Lan gidemiyorum.
Pilav. Sen bir yavaşladın gibi ya.
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Çocuklar.
Allah manyağa bak, yürü git lan.
Ne diyorsun sen ya?
Yürü git oğlum.
Çocuklar.
Allah. O bak yine aynı hareket yaptı.
Bak yine alırım seni ha.
İkinizi de yavaşlatırım.
Bırak beni. Kafa tasımı patlattı manyak.
Allah çok güçlüyüm oğlum ben şu an. Çok.
Vallahi. Beyler izleyin beni. Bak bak bak, şimdi ne yapacağım? Ve şuraya bir tutunayım bakayım.
Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Tutunabilirsem. Allah, tutundum. Oo!
Oh!
Evet bu kadar.
<laughs>
Şuradan bir
Beyler ama artık kostümlerinizi bir giyseniz mi ya? Böyle sıkıcı olmaya başladı ya.
Harbi tamam oğlum, geliyoruz biz, merak etme, yetişiyoruz yani sana yavaş yavaş. Sen de yani bir özellik açtın diye hemen artistlenme, alırız aklını.
Hadi.
Harbi ya.
Ne oldu lan?
Aha ve artık örümcek adam arkadaşlar. Vallahi bir dakika.
Giydin mi kostümü?
Giydim tabi oğlum. Bir dakika, mesela duvardan falan tırmanabiliyor muyum? Lan ben niye tırmanamıyorum? Lan tırmanamıyorsam ben neden bir örümcek adamım?
Aa!
Lan pilav?
<laughs> Pilav.
Arkadaşlar.
Ne yaptın oğlum sen?
Arkadaşlar bana şey geldi.
Bütün battı battı şirketi battı.
Şirketimi batırdılar benim. Sizle çok dalga geçtim, sonucu bu oldu.
Allah vallahi sen bittin koçum.
Al lan bunu o zaman.
Gel
Hayır
Al
lan buraya.
vurmasanız vurmayın.
lan bunu.
Acıyın garibe, acıyın garibe.
Allah sen de şunu.
Oo.
Allah, ne yapıyorum?
Acıyın garibe, acıyın.
Gel buraya gel. Gel oğlum buraya.
Hayır.
Sen çok kaşındın zamanında.
Bizle dalga geçiyordu ya.
Al lan şunu. Ben niye hareket edemiyorum? Hayır.
Oraya bir tık yavaşlattım galiba.
Vallahi bu ne arkadaşlar? Hareketsiz kaldım. İmdat. Var mı lan bana yan bakan?
Ben yan bakıyorum lan, gel lan.
Aha.
Oğlum sen kimsin bana yan bakıyorsun? Gel lan buraya. Allah ıskaladık.
Bak nasıl bakıyorum biliyor musun? Şöyle bakıyorum bak, yandan şöyle bakıyorum.
Al. Lan ne oluyor oğlum?
Al lan bu çekici.
Aha.
Siz hayırdır lan? Gel lan buraya.
Lan uçurdu beni bu.
Uçururum oğlum.
Oğlum ne lan? Oğlum hayırdır lan siz?
Lan gel lan. Al lan şunu.
Aa, oha, oha, o ne lan?
Aha vallahi tuttum arkadaşlar. Abo yere çaktım adamı.
Pilav.
Gel lan al şunu da.
E ben Aa.
Aa.
Vallahi pive gitti. Şimdi sıra sende tezgah. Tor musun nesin? Gel lan buraya.
Sıra bende mi?
Gel buraya. Lan tutamadım. Allah, hep de kaçırıyorum sende. Merak etme.
<laughs>
Hemen çok ufak bir dakikanı alacağım.
Hop.
Hop şunu da al. Gel lan bunu da al.
Aa. Oo.
Lan al lan şunu da.
Lan ne yapıyorsun?
Al. Geber. Öleceksin.
Al lan bu çekici.
Öleceksin işte bu.
Aa.
Vallahi arkadaşlar abo 2v1 attım lan resmen. Çok korkutucuydu.
Oğlum tezgah, tezgah bu çok güçlenmiş lan. Gel biz dost olalım.
Oğlum yanıyorum şu anda.
Oğlum lan Dost olalım deyip bana vuruyor.
Yanıyorum be.
Hayır hayır, dost olalım, dost olalım.
<laughs> Lan hop, çatıda satın aldım, ışık da aldım arkadaşlar.
Ne vuruyorsun o zaman? O.
Ve tamam, ne oluyor?
O. Emirhan.
Lan beyler, beklenen an geldi, saldırın.
Ne oluyor lan? Aa, boss geldi.
Saldırın, herkes birlik olsun.
Boss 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 boss.
Bir dakika, yine geldi Allah'ın belası.
Herkes birlik olsun.
Bu sefer bu kadar kolay bu mahalleyi ele geçiremeyeceksin adi herif. Gel buraya. Beyler geliyorum.
Gel. Hep beraber dost olalım diyeceğim de Piva'yla bana roket atıyor ya.
Gelemiyorum.
Hayır oğlum, ben adama vuruyorum. Kaptan Amerika'ya vuruyorum.
Var ya şimdi onu öyle bir geberteceğim ki inşallah tek yemem ama. Hadi bakalım. Geliyorum ulan, geliyorum. Lan ne oluyor?
Burada izle burada.
Bu ne yapıyor?
Ulan.
O
Saldıracak
Ulan.
saldırıyor.
saldıracak. Aa, bana niye vuruyorsun?
Allah, çok pardon.
Aa.
Çok pardon tezgah.
Ben pive, pilavım ben.
Allah vallahi yine karıştırdım arkadaşlar. Çok fena heyecanlandım. Ne oluyor? Oh, gel lan buraya.
Her şeyi atıyorum buna.
Ah, kafamı
Aa öldüm.
Al lan şunu.
uçurdu.
Al. Hayır geliyor. Gelme gelme. Gelme. İmdat, yardım edin.
Geliyorum.
Kaç. Öldüm vallahi öldüm. Bu nedir lan?
Bu ne?
O tezgah sonunda tor olmuşsun.
Oldum ya, kıyafetlerimi giyinip de geldim boss'a karşı.
Vay tamam. Şimdi bunu geberteceğiz beyler. Gelin bakalım be. Hadi bakalım. Demet Akalın. Allah.
Lan beni tuttun.
Lan çok pardon. Çok pardon teyzeciğim.
Lan ya.
Ya, vurun lan şuna.
Vurun. Geber. Aa, çektim kendime. Allah şunu.
Aa.
Allah. Vallahi beyler ters takla attırdım adama. <laughs> Helal.
O
Vurun vurun vurun.
Hadi sıkıştırdım. Yerin içine sıkıştırdım.
öldüm. Beni aldı.
Allah. Ulan Allah şunu. Oh lan.
Nereye gitti lan bu?
Beyler aşağıya attım adamı.
Nasıl ya?
La o zaman pive gel lan buraya.
Al lan.
Gel buraya.
Aa, ne oluyor oğlum?
<laughs> Allah.
Nereye at? Aa, ne yapıyorsun lan? Aa, bırak beni, bırak beni.
Şunu da al.
Ya oğlum ya.
Ben ömürceyim oğlum, adamı tutarım ha. Haşt yaparım öyle.
Sen çok güçlendin ama bak.
Ben de yanlışlıkla ezerim şimdi seni ha. Ayağımın altında dolaşma yani.
Hayda, ne diyorsun lan? Gel lan, yıldırımı göstereyim senin.
Gel gel lan buraya. Gel lan buraya.
Gel oğlum al.
Oğlum
Aa, lan. Aa!
öyle alırım işte seni.
Öldüm. Ne yaptın lan bana?
<laughs>
Saygılar abim, saygılar, aslansın abi, kaplansın.
Sana demiştim ayağımın altında dolaşma diye.
Hayda, ateş kol geldi bana arkadaşlar. Bu ne? Allah, birisine vurmam lazım. Tezgah gel lan. Çık lan kapının önüne.
Gel lan buraya. Gel bir daha bir yapayım sana öyle bir.
Hayır hayır, dur vurup gideceğim abi.
Gel gel.
Vallahi vurup kaçacağım abi.
Gel lan buraya oğlum, sen ne yapıyorsun Emirhan'a lan? Hı, çakal.
Oha.
He sen de istiyorsun yani. Sen de istiyorsun ha.
Gelsene.
Lan gel lan buraya. Sen bu ne lan? Sen kendi bir şey mi Allah.
Öyle mi?
Allah.
Oğlum sen hayırdır lan?
Öyle mi?
Abo. Lan Allah şunu sen de o zaman.
Aa, lan.
Heh.
Hadi aha.
Aa, öldüm.
Ne oldu?
Ben sendenim Emirhan, ben sana
Ben bir tık küçümsedim herhalde ya örümceği.
Gel lan buraya, sus lan.
Bırak lan beni.
<laughs> Lan gel buraya.
Ah, vurma oğlum.
Bir dakika.
Kafana vallahi bak.
Allah şunu da. <laughs> Al lan o zaman ve pat.
Kafana vururum. Aa, ters takla attırıyor bana bu oğlum, çok güçlenmiş ya bu.
Vallahi takla makla attırıyorum arkadaşlar. Şuradan bir yukarıya gidelim bakalım. Hadi bakalım Demet Akalın.
Biz de alsana biz de gelelim ya şöyle. Bir ev ziyareti, ev ziyareti.
Baba özelliklerime göz dikmiş şimdi de. Pışık yağlı kaşık. Ha şimdi şuradan tekrar örümcek olduk. Lan yine en başa gittim. Ah. Evet, 1 milyon param oldu arkadaşlar. Artık şu fabrikayı bitirmek istiyorum ve bitti be. Vallahi bitti, işte budur. Evet arkadaşlar, hepimizin Bittiğine göre son olarak beyler bir kapışalım, iyi olan kimmiş görelim lan.
Tabii ki benim lan.
Tamam lan gelin lan buraya.
O zaman siz bir
Lan pilav.
Sen kimsin oğlum ya?
başlayın güzelce, ben bir izleyeyim. Allah, ne oluyor arkadaşlar?
Gel lan buraya pilav.
Vallahi tezgah gidiyor.
Al lan bunu.
Lan kafama attı.
Hadi son anda. Allah! Bir dakika, bayıldı Pive ama Pive geri bir dönüş yaptı.
Hayırdır oğlum sen?
Bir dakika bakalım kim kazanacak.
Gel gel buraya gel.
İkisinde canı çok az ve tezgah mı Pive mi?
Aa!
Buraya.
Hayır.
Hadi bakayım.
Bir adım canı kaldı. Allah tezgah sen de şunu o zaman.
Ah, lan.
<laughs> Ulan.
Ya oğlum hep böyle canım olmayınca vuruyor he.
Bir dakika. Ben beleşe kondum gibi oldu. Lan Pive gel lan, tekrar kapışalım sizle.
Bekle lan geliyorum oğlum. Bekle.
Arkadaşlar şimdi size 3'ten geriye sayıyorum ve başlıyorsunuz VS'ye.
Evet bakalım.
Kazanan benimle VS atar.
Tamam hadi başlat.
3, 2, 1.
Oha başladı, Allah şunu gel buraya. Lan gel lan gel, Allah şunu da.
Oğlum. Aa, sinirlendirme beni.
Lan sus lan, sen sinirlensen kaç yazar. Allah şu tekmeyi de ve öleceksin.
Aa, hayır ya, hayır ya.
Gel lan şunu. Oha öldürdüm.
Ve kazanan Emirhan ve benimle VS atmayı hak etti. Acaba bu çekice layık olabilecek misin Emirhan?
Şimdi seni yarı canımla bile indireceğim aşağı, bak demedi deme.
Ha, öyle mi?
O zaman Pive gel başlat.
Evet, hazır mısınız?
Evet sonuna kadar.
Hazırız.
Sayıyorum 3'ten geriye doğru.
Sayın işte bu.
3, 2, Lan beni niye alıyorsun oğlum?
Evet evet. Lan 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 lan, pardon pardon, heyecanlandım heyecanlandım.
Beni bırak lan, beni bırak.
Gaza geldi.
Dur heyecanlandım.
Saymıyorum ya.
Gaza geldi, gaza geldi.
Bak bir daha bana vurmamak şartıyla başlatıyorum.
Tamam tamam, vurmayacağım bu sefer.
Tamam. 3, 2, 1. Allah kaç be.
<laughs> Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Allah şunu sen bir ilk. Şöyle bir atayım bakayım.
Allah belanı. Bir dakika canım az kaldı.
Aa!
Sen de şunu al lan, gel buraya. Gel buraya oğlum, sümük gibi yapışırım lan sana. Hop buradan da bir kaçalım.
Oğlum yere yapıştım lan.
Bir dakika gel gel gel.
Bir canım var.
Ve Allah şunu da.
Lan yere sıkıştım.
İşte bu oğlum, hareket etmenize izin bile vermedim lan. Lan Pive gel lan sen de buraya.
Lan dur oğlum ben dur vurma lan.
Lan gel buraya gel.
Vurma lan vurma vurma.
Lan <laughs>
Dur, dur oğlum ya üstümde kostümüm bile yok ya, bırak lan beni.
bak.
Bırak oğlum uçurum.
Ve bir tane de şöyle, Allah vallahi öldürdüm, kendim de öldüm ya.
Kafamı uçurdu lan.
Neyse, Allah 1,5 milyon param doldu. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sağ ve solunuzdan bulunan videolara tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar ve Cerenimo.